Son gelişmelerle ajanstayız. Bugün 23 Aralık Cuma, saatlerimiz tam 13. A Haber ve A Haber Radyo ortak yayınında haberleri birlikte yaşayacağız. Önce canlı yayın noktalarımız. Fırat Kalkanı Harekatı'nda Elbap'ta şehit olan askerlerimiz memleketlerinde ebediyete uğurlanıyor. Huzeyfe Özdemir Bursa'dan, Doğan Havur Kayseri'den, Murat Onur Tokat'tan, Yasin Anzerli Antalya'dan, Yavuz Demir Kırklareli'nden canlı yayında. Elbap'sa kuşatma altında. Türk Silahlı Kuvvetleri havadan ve karadan DAEŞ hedeflerini vuruyor. Mahmut Erdoğan Hatay'dan canlı yayında. Büyükelçi Karlov suikasti soruşturması devam ediyor. Sercan Bilgi Ankara'dan canlı yayında. Almanya'daki tırlı saldırının zanlısı İtalya'da öldürüldü. Rahmi Turan Almanya'dan canlı yayında ve ajans başlıyor. Fırat Kalkanı şehitlerinden uzman çavuş Ali Sezi Yalçın için de memleketi Tokat'ta tören yapılıyor. Ayrıntıları alacağız. Tokat'tayız. Haber muhabiri Murat Onur karşımızda.
يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا
Evet, Can Okanar, sizin de söylediğiniz gibi Fırat Kalkanı operasyonunda şehit düşen piyade uzman çavuş şehit Ali Sezai Yalçın için de Tokat'ın Erbaa ilçesinde şu anda tören düzenleniyor.
في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
21 Aralık'ta Fırat Kalkanı operasyonunda şehit düşmüştü Ali Sezai Yalçın. Kayseri'den geçici görev ile gitmişti Fırat Kalkanı operasyonu için Suriye'nin Elbap ilçesine. Düzenleniyor. Tam 25 gün önce nişanlanmıştı. Düğün hazırlıkları yapılıyordu. Annesi, babası düğün hazırlıkları için şu anda çocuğunu hazırlıyordu ama acı haberi Tokat'ın Erbaa ilçesine geldi.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Cenaze törenine Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu, Tokat Valisi Cevdet Can ve birçok protokolün yanı sıra binlerce Tokatlı katılıyor.
الله أكبر.
Şu anda da Cuma namazına mütakiben şehit için cenaze töreni düzenlenecek.
الله أكبر.
Biraz önce söylediğim gibi şehitimiz tam 25 gün önce nişanlanmıştı ve nişanlısı da şu anda cenaze töreninde son görevini yapmak için şehidin yanında, sevdiğinin yanında caminin avlusunda bekliyor.
الله أكبر. الله أكبر.
Biraz sonra tören düzenlenecek Tokat'ın Erbaa ilçesinde diyelim ve biz sözü tekrar merkeze bırakalım. Can Okanar.